Soğuk demleme kahve, kahve telvelerinin soğuk veya oda sıcaklığındaki suda 8 ila 24 saat demlenmesiyle yapılan bir kahve türüdür. Bu, normal kahveden daha az asitli, güçlü, farklı bir tada sahip kafeinli bir içecekle sonuçlanır. Cold brew, tat ve sıcaklık farklılıklarının yanı sıra kafein içeriğiyle de diğer kahve içeceklerinden ayrılıyor. Bu makale, soğuk demlemenin kafein içeriği açısından diğer kahve türlerine göre nasıl biriktiğini araştırıyor. Soğuk demlemede ne kadar kafein var? Çoğu soğuk demleme çeşidi, normal kahveden daha fazla kahve çekirdeği ve daha az su kullanır. Ortalama olarak, bir fincan soğuk demlenmiş kahve, 16 ons, 473 ml, başına yaklaşık 200 mg kafein içerir. Bununla birlikte, kafein içeriği farklı markalar arasında oldukça değişebilir. Örneğin, Starbucks'tan 473 mililitrelik bir soğuk kahve 205 mg kafein içerirken, Dunkin' Donuts'tan 473 mililitrelik bir soğuk kahve 260 mg kafein sağlar. Ek olarak, aşağıdakiler de dahil olmak üzere birçok faktör soğuk kahvede ne kadar kafein olduğunu etkileyebilir. Kahve çekirdeği miktarı. Kahve çekirdeklerinin suya göre daha yüksek oranda kullanılması kafein içeriğini artırabilir. Hizmet boyutu. Daha büyük kahve içecekleri daha fazla kafein içerir. Kahve çekirdeği türü. Bazı kahve çekirdekleri daha yüksek konsantrasyonlarda kafein içerir. Su sıcaklığı. Sıcak su, kahve çekirdeklerinden soğuk sudan daha fazla kafein çıkarır. Öğütme boyutu. Daha ince öğütülmüş kahve çekirdekleri daha büyük bir toplam yüzey alanına sahiptir ve bu da daha yüksek miktarda kafein sağlar. Demleme zamanı. Kahve çekirdeklerinizi daha uzun süre demlemek, nihai üründe bulunan kafein miktarını artırır. Bu nedenle, soğuk demleme ve diğer kahve içeceklerinde bulunan tam kafein miktarı değişebilir. Soğuk demleme ve diğer kahve içecekleri. Çoğu soğuk demleme çeşidi sıcak kahveden daha fazla kahve çekirdeği kullansa da, soğuk demlemede kafein biraz daha düşüktür. Bunun nedeni, kahve sıcak su ile demlendiğinde daha fazla kafein çıkarılmasıdır. Bununla birlikte, soğuk demleme kafein bakımından buzlu kahveden biraz daha yüksektir. Ek olarak, 473 mililitrelik bir soğuk kahve porsiyonu, 1,5 onsluk 44 mililitre espresso porsiyonundan daha fazla kafein içerir. Sonuç olarak soğuk demleme, öğütülmüş kahve çekirdeklerinin soğuk veya oda sıcaklığındaki suda 8 ila 24 saat demlenmesiyle yapılan bir kahve türüdür. Genellikle 16 ons, 473 ml, başına yaklaşık 200 mg kafein içerir. Ancak kafein içeriği birçok faktöre bağlı olarak değişebilir. Sıcak kahve ile karşılaştırıldığında, soğuk kahvenin kafeini markasına bağlı olarak daha düşük olabilir. Ancak, buzlu kahve ve espresso da dahil olmak üzere diğer bazı kahve türlerinden daha fazla kafein içerir.